Şimdi başkan daha net görmemizi sağlıyor. Şimdi
Şeyde
Kahvaltı projemiz, reçellerimiz
En çok ne gidiyor?
En çok temizlik malzemesi gidiyor.
Temizlik ürünleri alıyorlar.
Temizlik ürünleri ağırlıklı olarak yağ, diş fırçası, diş macunu, peçete, bayağı.
Talep ediyorlar mı onları da? Bayağı.
Her şey gidiyor. Tek tük erkek, hasta olan, yaşlı olan, gelemeyen oğlunu gönderiyor.
Suyunda çeşit değişiyor mu yoksa fark etmiyor mu onlar içinde olduğu?
Yani şeftali fazla gidiyor da karpuz da gidiyor, fazla gidiyor.
2000 evet. Yani gün önü mesela 2 kilo 3000 kilo, 3000 TL ona göre şey yapıyoruz başkanım. Biz içeride.
Yani daha mı rahat kalır?
Daha rahat, aynen. Geniş, daha rahat alır başkanım. Ondan sonra 2 saat, 3 saat ondan sonra paketlememiz devam ediyor. Aynen. Biraz geniş oldu, daha rahat ediyor. Orası biraz dardı.
Elektrik mi de olabilirsin bu?
Elektrik var.
Haliliye Belediyesi olarak Haliliye halkımıza söz vermiştik ve özellikle de Ahmet Yesevi'ye. Ahmet Yesevi mahallemiz bizden bir semt pazarı bekliyordu. Biz buna ilave olarak bölgemizin de ihtiyacı doğrultusunda burada hem bir semt pazarı hem bir otopark ve yine kod farkından dolayı oluşan alt katı ile ilgili olarak da bir 10.000 kişilik aşevi, yine glutensiz ekmek, yine sosyal market ve yine aynı zamanda Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüzün bir bölümünü de buraya taşıyaraktan biz her zaman olduğu gibi vatandaşlarımızın hizmet noktasında ayağına geldik. Hizmeti onların ayaklarının altına serdik. Şu an burada hummalı bir şekilde artık son rutuşlar yapılıyor. Şu an buradası hizmet vermeye başladı. İnşallah en kısa sürede Bakanımız Sayın Bekir Bozdağ'ın da katılımıyla birlikte buradaki Ahmet Yesevi mahallemizin sakinleri dahil olmak üzere Haliliyeli vatandaşlarımızın da katılımıyla burada görkemli bir açılış yapacağız. Şimdiden vatandaşlarımıza hayırlı olsun deyip müjdesini verip şimdiden hayırlı olsun temennisinde bulunmak istiyorum. Sosyal yardıma muhtaç ailelerimize biliyorsunuz ki bizler şu anda yaklaşık 10 bine yakın ailemizin evine Haliliye Belediyesi olarak aş noktasında, teminlerin noktasında faaliyet gösteriyoruz. Bu yaklaşık 2020 yılından beridir devam ediyor. Şu anda bu tesisi biraz daha büyüttük ve yine ihtiyaç olduğunu gördük. Ekmek üretim tesisi de kurmamız gerektiğini ve yine sosyal manada aşevimizden faydalanan, sosyal manada marketimizden faydalanan vatandaşlarımıza da yine günlük ekmek ihtiyaçlarını karşılamak üzere şu anda da bir ekmek üretim tesisini inşallah açmış olacağız. Şu anda hala hazırda üretime başladı ama resmi açılış için Sayın Bakanımız Bekir Bozdağ'ı bekliyoruz. Biz de şu an sahadayız, geziyoruz. Son hazırlıklarımızı tamamlıyoruz, eksiklerimizi tamamlıyoruz.